Merhaba değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Kıymetli zeytin üreticisi, değerli çiftçi kardeşlerim. Bugün başka bir zeytin bahçesinden sizlerle güzel bir video çekmek istedik arkadaşlar. Şimdi bu zeytin bahçesi arkadaşlar uzun yıllardır bakım yapılmamış. Yani yapraktan besleme olayı uygulaması olmamış arkadaşlar. Sürekli topraktan veya hayvan zibiliyle, yani hayvan gübresiyle besleme yapılmış arkadaşlar. Ağaçlarda, budamalarda hata var. Şimdi toplarken biraz dalları kırılmış, biraz dalları kesilmiş. Hasat bu bahçenin gerisinde hala devam ediyor arkadaşlar. Bu bahçe sahibimiz bizden bir ricada bulundu. Benim ağaçlarım verimsiz kardeşim. Senin videolarını izliyorum. Ve ağaçların gür, canlı, verimleri de güzel. Bana yardımcı olabilir misin? Yani bana önerebileceğin herhangi bir ilaç var mı diye rica üzerine bu bahçeye geldik. Şimdi bakın arkadaşlar. Ağaçlarda hiç sürgün olayı yok. Şimdi sürgün olmazsa değerli arkadaşım, sürgün ve yaprak olmazsa ağaçlarda meyve olmaz. Yani sürgün olacak ki bize ağaç meyve verecek. Ağaç budanacak ki bize meyve verecek. Şimdi böyle bir budama tarzı yok arkadaşlar. Bir bakın. Tam ortadan çıkmış bir tane kol ağacın ortasını kaplamış. Yine bakın bu ağaçlarda da hiç sürgün yok. Sürgün durmuş. Yeni bir sürgüne devam etmemiş. Ha buralarda ufak tefek gözenekler var. Bunlar da artık ağaç kendini mi besleyecek, meyve mi oluşturacak? Budamalarda bir sürü yapılacak işlemler var. Aralardaki kuru dalların makasla küçük küçük bir şekilde alınmaları lazım. Ağaçlar bakın bakımsızlıktan yani ayakta zor duruyorlar diyebilirim. Arkadaşlar bakımsız insan da hasta olur. Yani gıdayı, vitaminini vücuduna tam alamayan insan da hasta olur. Ama bakımlı insan nasıl olur arkadaşlar? Dinç olur, dinamik olur, seri olur değil mi arkadaşlar? Yani ağaç deyip geçmeyelim.
Yani hangi ağaca gitsek böyle sönük, solgun bir yapı bizi karşılıyor arkadaşlar. Şimdi Allah'ın izniyle buraya bir uygulama başlayacağız arkadaşlar. Bu uygulamamızı şu an burası hasatta daha bir dönüm, 1,5 dönüm kadar bir hasat edilecek yer var. Uygulama olarak bu değerli kardeşimize bir uygulama takvimi vereceğiz arkadaşlar. Beni videolarımda izleyenler bilir. Bu takvimleri isteyenlere WhatsApp'tan paylaşıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Herhangi bir çıkarım yok. Şimdi arkadaşlar bu bahçeye ben ne yapacağım? Ben bu bahçeye arkadaşlar Kopares ve Bizinç uygulattıracağım. Yani kendi uyguladığım ürünleri bizzat bu bahçeye Kopares ve Bizinç uygulattıracağım. Yani artık yaparsa kendine. Ben tavsiye ederim. Benim kullandığım ilaçlar bunlar derim. Kopares ve Bizinç'ten sonra arkadaşlar topraktan ben bir besleme yapacağım. Yani yarın bir gün kendi zeytinimde de bu beslemeyi yapacağım. Bakın şu ağacın canlılığına bakın. Bir de şu ağaca bakın. Yani kamerada net çıkıyor mu bilmiyorum. Bu gayet gür, canlı. Bu ağaç biraz soluk, solgun. Hatta şöyle bakıldığında yapraklarına bordo bulamaçları sıkılmış gibi. Ama bordo bulamacı uygulanmamış. Konuyu dağıttık. Affedersiniz, özür dilerim arkadaşlar. Bizinç'ten ve Kopares'ten sonra bu bahçeye topraktan bor çinko dediğimiz bir toz halinde olan maddemiz var arkadaşlar. Bunu ben her yıl uyguluyorum ve gayet de güzel bir şekilde bir verim elde ediyorum. Yani topraktan bor çinko ne işe yarar? Arkadaşlar yapraktan verdiğimiz ürünler anlık olarak anlık olan ürünlerdir. Yani atıyorum şu an için yaprağın neye ihtiyacı var? Kalsiyuma. Neye ihtiyacı var? Nitrat çözeltisine. Bunu yapraktan verdiğimiz zaman bu o anki ihtiyacını karşılıyor. Ama topraktan bor, çinko uyguladığımızda arkadaşlar bunu yavaş yavaş emiyor ağaç. Emdiğini damarları yoluyla bütün gövdesine iletiyor. Yani insana serum takıldığını düşünün. Damar yoluyla ilacı bütün vücuduna yayıyor arkadaşlar. Ve bunun da Değerli çiftçi kardeşlerim, o kadar büyük bir önemi var ki, yani uygulayanlar belki vardır. Uygulayan arkadaşlarım biliyordur. Yani gerçekten güzel bir uygulama yöntemi, gerçekten güzel bir buluş, gerçekten güzel bir ilaç mı diyelim, gübre mi diyelim. Yani üreten arkadaşımızdan Allah razı olsun. Şimdi bu ağaçtan ne bekliyorsun arkadaş? Ya çalısı çıkmış bak. Çalı devam ediyor. Çalının ucunda sürgün var. Abi bu ağaç kendini 2 yılda toplayamaz, gözünü sevdiğim. Bakın üzerinde verim vermiş. Bakın hiçbir yaprak yok. Yapraklar gitmiş. Verimleri Akdeniz sineği vurmuş. Kurt vurmuş. Bizim yaptığımız ilaçlama işte şu olayı ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Ağaçlarımızı canlı, gür ve dinamik bir şekilde ayakta tutuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu zeytin Bursa Gemlik. Bu zeytin Edremit cinsi bakın. Gövde yapısında bile fark var. Gövdesi düz, adeta pürüzsüz gidiyor. Bakın gemliğin gövdesine bakın. Çatallı ve eğimli büyümlü. Bu ağaç genetik olarak da farklı bir ağaç arkadaşlar. Meyve olarak da farklı bir ağaç. Bakın böyle lastik gibi sünüyor bu. Ama diğerinde gemlikte bunu yapamıyorsun. Böyle çıt diye kopuyor. Şimdi hasat yapılmış ama üzerinde verimler kalmış. Edremit'in bak bu şekilde yapısı var. Çok farklı bir yapıya sahip. Yani sürgünleri böyle hani bir nebze kavak ağacını hatırlatıyor. Bursa Gemlik gibi değil. Arkadaşlar şimdi sohbet babında bir video çektim. Bu adam ne anlatıyor, ne anlattı? Ya bu adam sürekli konuştu. Konuyu oradan aldı, oraya dağıttı, oradan buraya dağıttı. Biz bu işten bir şey anlamadık gibi yorumlar alacağım. Haklısınız arkadaşlar. Değerli takipçilerim, bakım yapılmayan bir bahçeye uğradık. Rica üzerine bahçeyi ziyaret ettik. Bahçemizde vitamin eksikliği, ağaçların bakımsızlığını gözetledik. Yani gözetleme anında arkadaşlar ben tarım mühendisi değilim. Sadece üretici bir çiftçiyim. Bu çiftçimize ne uyguladık?
Şimdi hasat ileride devam ediyor daha. Hasatın yaklaşık 1,5 dönümü var yapılmasına. Hasattan sonra arkadaşlar Kopares ve Biziç uygulamasını söyledik. Kopares ve Biziç'ten sonra güzel bir budama yapılmasını önerdik. Güzel bir budamadan sonra topraktan bor çinko dediğimiz toz halindeki gübre gibi olan maddeyi 15 yıllık ağaca 100 gram olacak şekilde topraktan uygulamasını söyledik. Buradaki izlenimlerimiz şu an için bu. Diğer bir videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.